Selamlar arkadaşlar. Benim en büyük hayalim olan otostopla Türkiye turuna iki tane arkadaş bırak ve devamı şu an Mersin'deyiz.
Çantalar yıkıldı hey!
Devamı Antalya'da bizi bekliyor. İki tane daha arkadaş. O hayalimi gerçekleştirmek üzere yola çıktım. Buradan daha sonra Antalya, Ege diyerek, Akdeniz, Ege diyerek oradan Karadeniz'e doğru.
Artık bir şey yapacağım.
Daha sonra ise umarım fırsat olursa yurt dışına doğru bu hayalimi gerçekleştirmek üzere yola çıktım.
<laughs> Harbi mi?
Ve arkadaşlarımı size göstermek istiyorum. Selamlar gençler. Araba bekliyoruz şu an.
Araba değil, trafik bekliyoruz.
Aynen. Bir tane geldi biraz götürdü de kısa sürdü. Daha uzun yolumuz var yani. İleride tekrar görüşmek üzere. Durmuyorlardı.
Nerede mutluysan, nerede mutluysan bence orası
Tabii ki nerede mutluysan öyle. Ben ailemin yanında mutluyum, eşimin yanında mutluyum, çocuğumun yanında mutluyum. Amenna ama sosyal kafan esince şimdi bir yere bağlısın. Nereye? Eşine bağlısın.
Durmuyorlardı. Evet, şu anda Aydıncık'tayız. Sağ olsun abimiz tırla bizi aldı, buraya kadar getirdi ve Alanya'ya doğru götürecek. Şu an bir yemek yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi tır. Sağ olsun güzel kalpli bir insan çıktı. Maceramızda bize destek oldu. Ama nasıl yorgunum, nasıl çok fena uykum var, yorgunum. Değişik bir haldeyim ya. Bir de ilk şeyim ya, tecrübem şu an. Bilmiyorum ne yapacağımı. Ama güzel olacak. Çok güzel olacak. Yarın o sahilde olunca, o çadırı kurunca, biraz uyuduktan sonra efsane olacak ya.
Sıkmalı zaten yani. Yok abi. Bir en sonunda kalkıp basılıyor ya bir de.
İşte böyle tırı beklememek yerine yeni araçlar arıyoruz. Yolda kaldık.
Bir yere durayım bari ya.
Yok, sıkıntı yok abi. Evet, sonunda geldik. Damlataş mağarasındayız. Şöyle efsane bir yer. Yani o kadar yorgunluğa değdi mi kardeşim?
Hayatımdaki gördüğüm en güzel deniz ve mavi bayraklı olması yüzde yüz kalma sebebim.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Şu an öyle bir denizdeyim ki yani elli altı saat olsa, tamam mı? Değer yani gelmeye. Ah.
İki buçuk metre.
<laughs>
Bayağı derin.
Çok güzel ama ya. Hi guys.
Hi guys bro.
Ah. Ah. Nasıl?
Lan atlarsın lan. Ben atladım lan.
Geliyor.
üç, iki. <laughs> Bir bataydın.
Vallahi batsaydım iyiydi.
Nasıl? Ayaklarını omzuma çıkar.
Tamam.
Nasıldı?
Evet.
Gel bir daha. Nasıl ama?
Çekebildin mi?
Çekti. Gel.
Yani videodaysa şu an çekiyor.
Hadi.
Şey,
Ben onu düşürürüm ha. Yukarıyı. <laughs> Videoda olsun. üç, iki.
Aa.
Nasıldı?
Günaydın arkadaşlar. Bugün çadırda ilk günüm. Saç baş dağıldı. Biraz zorlandım, yalan yok. Ama zevkliydi ya. Güzel bir gece geçti, bilmiyorum. Bugün Alanya'yı gezeceğiz. Gezeceğim. Neler var neler yok sizlere göstereceğim. Çok yorgunum. Uykuya doyamadım. Şimdi geri uyuyacağım. Şu anda öyle güzel bir yerdeyim ki. Adı neydi? Aytap. Efsane bir görüntü var.
Ah. Gel.
Boynum gitti.
Niye?
Kırıldı galiba. İşte böyle bir yerdeyiz. Güzel bir atlayıştı. İlk başta bayağı bir tırstım da. İkinci atlayışımda da sonraları alışıyor insan. Efsane bir yer ya burası. Ya bildiğiniz cennet.
Şöyle güzelliklere sahip. Adını unuttum ama buranın. Herhalde yüksekten atladım ya, kafa çalışmıyor şu an. Yani Alanya'nın birçok güzellikleri var. Ve bunların hepsi de herkesin gelebileceği yerler, ücretsiz şekilde nasıl gidebilirsiniz diye böyle bir video hazırlamış oldum. Otostop çekerek, kamp kurarak, yardımlaşarak vesaire vesaire. Güzeldi. Efsaneydi yani. Bir de şöyle göstereyim. Ayağım yanıyor şu an, çok sıcak. Günaydın arkadaşlar, güzel bir manzaradan. Yine aynı yerdeyiz. Gördüğünüz gibi. Ama muhteşem, mucizevi bir yer yani burası. Şu anda Alanya'da Aytap'ta şöyle güzel bir yerdeyim. Ya nasıl diyeyim, böyle tropikal bir iklimi var. Hani mutlaka gelip görebileceğiniz bir yer. Bir restorandayız şu an. Sağ olsun abi misafir ediyor. Ya şöyle göstereyim size. Hani böyle Tayland'a falan gitmenize gerek hiç yok yani. Veya Filipinlere. Hani Alanya'da böyle bir yer mevcut yani. Mutlaka gelip görmeniz lazım. Öneridir yani. Mutlaka gelin, görün. Görmek güzel şey.